Selamünaleyküm değerli öğretmenler. Ben Emrah Hoca. Bugün sizlerle beraber aday öğretmenlik konusundaki bilgilere devam ediyoruz. Bugünkü konumuz Form 1'in doldurulması arkadaşlar. Hemen başlayalım. Hocalarım, adaylıkla ilgili yapmanız gerekenler şimdiye kadar. Birinci adım 5 iş günü içinde danışman öğretmen belirlenmelidir diyor. Yani atandıktan sonra sözleşmeyi imzaladığınız günden sonraki 5 iş günü içinde danışman öğretmeninizin belirlenmesi gerekiyor arkadaşlar. İkinci adım ise ilk 2 hafta içerisinde okulda 5 saat uyum eğitimi semineri yapılır. Ve bunun planlaması yapılır ve formu doldurulur arkadaşlar. Formu demişim işte, belgesi. Biz bunları daha önceki videoda anlattık. Bugün üçüncü adıma geçiyoruz. <clears throat> Üçüncü adım arkadaşlar Form 5, Form 1 özür dilerim. 5 kere doldurulur. Şimdi Form 1 nedir arkadaşlar? Onu inceleyelim. Aday öğretmenin ders gözleminden bahsediyor. Yani aday öğretmen gider danışman öğretmenini 5 kere gözlemler. Danışman öğretmen farklı bir branşsa, atıyorum rehberlik branşı vesaire ise, hani dersi yoksa eğer, o zaman başka bir öğretmenin dersinde <clears throat> gözlemlemeye arkadaşlar izin verilir diye düşünüyorum. Siz yine de bu durumu bir sorun. Çünkü sorunlar olmuştu bu durumu. Diyor ki aday öğretmen adaylık dönemi boyunca, yani adaylık dönemi boyunca, yani yıl sene, yıl boyunca. Hani bunun bir süresi yok. Hocam hemen yapmalı mıyız? Hayır. Bir süresi yok bunun. Acelesi yok. Yıl boyunca ta 2023'e kadar bunu yapabilirsiniz arkadaşlar. Herhangi bir sıkıntı gözükmüyor şu an bu konuda. Yani süre olarak bir şeyi yok. Ne diyor? Form 1 üzerinden ders gözleminde en az 5 kere olmak üzere bulunur diyor. Form 1 dersin planlaması, uygulanması, ders sonrası görevler olmak üzere 3 tane aşamadan oluşur diyor. <coughs> Evet, devam edelim hocalarım. Ne yapacaktık? 1. Form 5, Form 1 5 kere doldurulur. 2. Form 1'de dersin planlaması, dersin uygulaması, ders sonrası görevler olmak üzere 3 tane başlık var. Şimdi onlara geçelim. Diyor ki dersin planlama aşamasında diyor bir ders uygulaması nasıl tasarlandı? Yani öğretmen dersi nasıl uygulanıyor tasarlıyor? Öğrenciler nasıl hazırlanıyor? Ortam nasıl vesaire. Bunlar hakkında bilgi edin diyor. Yani dersi gözlemle diyor. Form 1'de yer alan notlar bölümüne yaz diyor. Dersin uygulama aşamasında diyor ilk olarak dersin yöntemi ile ilgili gözlem yapılır diyor. Bu bağlamda sınıftaki öğrenci sayısının yöntemin seçimini nasıl etkilediği vesaire vesaire.
<coughs> Çok özür dilerim arkadaşlar. Nasıl yapıldığına bak diyor. Farklı öğrenme yöntemleri seçilmiş mi diyor. Bunu da notlar bölümüne yaz diyor. Devam edelim. Dersin uygulama bölümünde ikinci olarak öğrencilerin ürettikleri metin, çalışma kağıdı, şekil, şema, köşe yazısı vesaire ne varsa bunlar anlaşılmaya çalışılır diyor. Ve bunlar diyor notlar kısmına yazılır diyor. Dersin uygulanmasında üçüncü aşamada ise katılım sağlama stratejileri ele alınır diyor. Yani öğrenci nasıl dönüt veriyor vesaire bunlar ele alınır diyor. Ve bunlarla ilgili gözlemler diyor notlar bölümüne ne yapılır? Yazılır diyor arkadaşlar. Dersin uygulamasına yönelik gözlemin dördüncü alanı ise dersin değerlendirilmesinin nasıl yapıldığına ilişkin gözlemdir diyor. Yani dersin bir tür değerlendirilmesi isteniyor arkadaşlar. Tespit edilir diyor. Eğer böyle bir çalışma aracı varsa derste kullanılan o ek yapılır diyor. Forma eklenir diyor yani. Bir atıyorum çalışma kağıdı kullanılmış öğretmen. Onu ne yaparsınız? İşte gözlem formunun bir altındaki ek çıkarıp oraya yapıştırırsınız arkadaşlar. <clears throat> Ders gözlemi 3. aşamasından ders sonrasında yapılacak çalışmalar saptanmaya çalışılır. Yani dersten sonra öğrenciler ne yapacak vesaire. Bireysel mi, grup mu, performans ödevi mi, proje ödevi mi neyse bunlar anlaşılır. Ne yapılır diyor. Notlar bölümüne yazılır arkadaşlar. Mesela yani buraları yine kılavuzdan da okuyabilirsiniz. Bunlar kılavuzda yer alan bilgilerdir arkadaşlar. Hocalarım öncelikle bu Form 1 için Form 1 yapacağız ya. Bunun için danışman öğretmeninizle ve müdürünüzle bir planlama yapmanız lazım. O planlama örneğini de dosyaya koymanız lazım. Yine işte böyle bir başlık, işte Pendik Kaymakamlığı, Pendik Ortaokulu ya da Lisesi, Anaokulu neyse artık. Aday eğitimleri ders gözlem programı diye başlık atarsınız. Adayın bilgini yazarsınız. <clears throat> Bilgi yazılır arkadaşlar. Sonra böyle bir Word şeyi oluşturulur. Ne diyeyim, tablosu. İşte programın adı 12. sınıflar öğrenme değerlendirme görevi diye geçer. İşte 10. ayın 3'ünde 2022'de 6. ders saatinde yapılır. Kim yapar danışman? Arda Turan. Sizler de buralar işte 6. sınıflar, 5. sınıflar, 4. sınıflar vesaire şuraya tarihlerini yazarak yaparsınız arkadaşlar. Hani şunda, bunda amaç şu. <coughs> Çok pardon arkadaşlar, biraz hastayım. Daha iyileşemedim yani. Burada da amaç şu, hani planlamayı göstermek. Bakın biz bu tarihlerde bunları yapacağız ve bu tarihlerde biz bunları yaptık diye göstermek.
Yani arkadaşlar Word dosyası böyle olacak. Dediğim gibi burada okulun bilgileri, bura kendi bilgileriniz. Şuraya tarihler, aday öğretmenin ismi, danışman öğretmenin ismi, okul müdürünün ismi, imzaları vesaire. Planlamayla işimiz bitti arkadaşlar. Yani önce planlama yapmanız lazım. Şu saatte, şu gün şu derse gireceğim, şu dersi gözlemleyeceğim diye planlama yapmanız gerekiyor. Arkadaşlar devam edelim. Form 1 demiş, 5 kere doldurulur demiş. Bu formdan 5 kere yapıyorsunuz. 5 çünkü 5 ders gözlememizi istiyor. En az 5 ders. 6-7 de olabilir arkadaşlar. Evet, form 1 nasıl bir şey hocam? Form 1 böyle bir şey arkadaşlar. Burada bakın 1, 2, 3 tane aşama var. Burada da notlar bölümü var. Siz buralara notlar işte derste öğretmen şu tekniği kullandı, şunu yaptı, işte şu gözlemi gördük, şu teknik kullanıldı vesaire vesaire. İşte derse şu araçlarla gelindi, işte derse öğrenciler şöyle katkı sağladı, şu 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 şekiller kullanıldı vesaire diye buraları dolduruyorsunuz. Dolduktan sonra buraya aday öğretmenin adını, soyadını, imzasını atıyorsunuz. Danışman öğretmen adı, soyadı, imzasını şuraya tarih atıyorsunuz. Form 1 ile işimiz bitti arkadaşlar. Toplam arkadaşlar bir sayfa planlama, bir sayfa planlama yaparsınız. 5 sayfada hani hepsinden bir tane ya, birinci ders, ikinci ders, üçüncü ders, dördüncü ders, beşinci ders diye 5 tane de bundan arkadaşlar yaparsınız. Aday gözlem formunda 5 tane dolduruyorsunuz. Toplam 6 sayfayı arkadaşlar dosyaya koyuyorsunuz. Form 1 ile işimiz bitmiş oluyor. Bu Form 1'in bu halini ve dolu halini arkadaşlar Telegram grubuna attım. Telegram grubunun linkini yorum kısmına ve açıklama kısmına bıraktım arkadaşlar. Oradan üye olabilirsiniz. Videoyu beğenmeyi ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere arkadaşlar.